yirmi dört Kasım Çarşamba, Cumhuriyet Gazetesi. Barış Doster. Ekonomide savaş nasıl kazanılır? Türk lirasının Amerika doları karşısında değer kaybı sürüyor. Dolar on üç liraya dayandı. Buna karşın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan doğru bir ekonomi politikası izlediklerini söyleyerek ekonomik kurtuluş savaşı verildiğini belirtti. Peki ekonomi niçin bu durumda? Neden kırılgan? Kurtuluş Savaşı sonrası gerçek anlamda bir ekonomik kurtuluş savaşı veren, ekonomide büyük başarılara imza atan, yüksek büyüme oranları yakalayan, onca yokluk, yoksulluk içinde büyük ölçekli sanayi tesisleri kuran Türkiye hangi hatalı politikalar sonucu bu noktaya geldi? Asıl bunu tartışalım. Büyük önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün ekonomiyi ulusal egemenliğin, tam bağımsızlığın, güçlü bir toplum ve devlet yapısının temeli olarak gördüğü biliniyor. O nedenle siyasi ve askeri zaferlerin iktisadi zaferlerle taçlandırılmasını istiyor. O yüzden iktisatsız istiklal olamayacağının altını çiziyor. Mali egemenlik olmadan milli egemenliğin olamayacağını vurguluyor. Bir söylevinde şöyle diyor. Türk tarihi incelenirse bütün yükselme ve gerileme sebeplerinin bir ekonomi meselesinden başka bir şey olmadığı anlaşılır. Tarihimizi dolduran bunca başarılar, zaferler veyahut mağlubiyetler, çöküşler ve felaketler, bunların hepsi meydana geldikleri devirlerdeki ekonomik durumumuzla ilgili ve bağlantılıdır. İsmet İnönü'nün ekonomi konusundaki duyarlılığını ise bin dokuz yüz otuz dörtte Kayseri Dokuma Fabrikası'nın temelini atarken söylediği şu sözler ortaya koyuyor. Türk İnkılabı'nın inandırıcı ve hakiki manasını zihinlere yerleştirici timsalini hiç hatırdan çıkarmamalıyız. Bu yeni iş ailesinin ve fabrikalar mecmuasının verdiği mana olacaktır. Memleketin Kurtuluş Hareketi'nde en inandırıcı delil fabrikaları kurmak ve onları işletmekte gösterdiğimiz himmet ve liyakat olacaktır. Birkaç yıl öncesine dek iktidarın ekonomi politikasını beğenen, kendi sınıfsal çıkarı gereği destekleyen büyük sermaye ne oldu da tutum değiştirdi? Niçin sesini gecikerek de olsa yükseltmeye başladı? Hükümet kamulaştırma yapmıyor, servet vergisi koymuyor, Tobin vergisi düşünmüyor, özelleştirmeden vazgeçmiyor. Gündeminde planlama yok. Peki büyük sermaye neden rahatsız? Ekonomi niçin bu halde? Çözüm şudur. Devletin sadece yasa koyucu, düzenleyici, denetleyici olarak değil, gerektiğinde bizzat girişimci olarak da ekonomiye müdahale etmesi gerekir. Atatürk'ün şu sözleri izlenmesi gereken programın özetidir. Bizim güttüğümüz devletçilik, ferdi çalışma ve faaliyeti esas tutmakla beraber, mümkün olduğu kadar az zaman içinde milleti refaha, memleketi bayındırlığa eriştirmek için, milletin genel ve yüksek menfaatlerinin gerektirdiği işlerde, özellikle ekonomik alanda devleti fiilen ilgilendirmektedir.